Değerli arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Sema Kır. Bugün sizlerle 8. sınıfın 1. ünitesi yani Friendship konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Soru çözüm videomuza başlamadan önce size bir önerim olacak. O da şu. Biz Friendship ünitesiyle ilgili iki tane daha video yayınladık. Bunlardan birincisi Friendship ünitesiyle ilgili önemli kelimelerle ilgiliydi. İkinci videomuz Friendship ünitesindeki davet ve teklif cümleleri, davet ve teklif cümlelerine verilen olumlu ve olumsuz yanıtlar ve davetiyelerle ilgiliydi. Bu videomuza başlamadan önce çektiğimiz iki ders videosunu da izlemeniz sizin için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Önerimizi de yaptığımıza göre hazırız demektir. Hadi başlayalım. Friendship arkadaşlık demekti, hatırlayalım. Şimdi başlıyoruz. Birinci sorumuz. Dikkat ettiyseniz bir cümle var. Bu cümlede bir boşluk bırakmış ve seçeneklerimiz var. Bu boşluğa en uygun seçeneği getirmemizi istiyor. Bir soru sormamış bize. Bu tarz sorular karşımıza çıkabilir. Bakıyorum şimdi. <clears throat> Peter is my true friend. Peter benim gerçek arkadaşım. Bu benim birinci ipucum. True friend. Devam ediyorum. He always, always her zaman, in the class sınıfta, whenever I need. Bu da benim ikinci ipucum. Sınıfta ne zaman ihtiyacım olsa true friend. Seçeneklerime bakıyorum şimdi. Tells me a lie. Söyler yalan. Lie yalan demek. Bana yalan söyler. Rude to me. Rude kaba demek. Bana kabadır. Bana karşı kabadır. C'ye bakıyorum. Backs me up. Beni destekler. C'ye bakıyorum. Throws birthday parties. Doğum günü partileri düzenler. Şimdi benim gerçek arkadaşım ne zaman ihtiyacım olsa ne yapacak? Beni destekleyecek. Backs me up. Gençler, back up'ın bize ipucu veren kelimeleri vardı. Yani cümle içerisinde ben neleri görürsem back up'a gitmeliyim. Mesela help'i görürsem backup aramalıyım. Ya da support görürsem backup'ı aramalıyım. Ya da whenever I need görürsem backup'ı aramalıyım. Yine bir tane daha var. When I'm in trouble. Ben ne zaman sıkıntıya düşsem yine backup'ı aramalıyım. Şimdi devam edelim. Susan ve Ted konuşuyor. Bu da bir kelime sorusu. Dikkat edelim. Yine bir soru kökü yok. Yani bir soru sormamış bize. Diyor ki yine bu boşluğa en uygun seçeneği getir. Bakıyorum şimdi. Susan soruyor. What do you think about Anna? Sen ne düşünürsün? Think düşünmek demekti. Anna hakkında ne düşünürsün? I want to make friends with her. Make friend arkadaşlık kurmak demek. Onunla arkadaşlık kurmak istiyorum. Want.
Ted de cevap veriyor buna. I think, I think önemli. I think ya da to me, bunlar kişinin kendi fikrini gösteren kelimelerdi. I think she is a bit. Birazcık şöyle şöyle şöyledir. She can't be a true friend. Can't be olamaz. Gerçek bir arkadaş olamaz. O zaman ben düşünüyorum. Bu boşluğa nasıl bir şey gelecek? Yani Ted olumsuz bir şey söylemiş olacak değil mi? Çünkü gerçek bir arkadaş olmaz ondan diyor. Bakıyorum. Honest and kind. Honest dürüst demekti. Kind kibar demekti. Olumlu şeyler söylemiş olamaz. O yüzden A seçeneğini eliyorum. B'ye geliyorum. Jealous kıskanç demek. Rude kaba demek. Negatif bir şey, olumsuz bir şey, olumsuz bir şey olabilir. Bu. Bakıyorum dursun. Reliable güvenilir demekti. Hatırlıyorsunuz. Rely on'da güvenmek demekti. Güvenilir. Olumlu, selfish, olumsuz. Biri olumlu, biri olumsuz. Bu da mantıksız olmaz. Bir şey daha söyleyelim gençler. Selfish, self kelimesinden gelir. Self kendi demek. Yani selfish hep kendini düşünür. Yine selfie de buradan gelir değil mi? Selfie. Yani öz çekim. Kendi kendimizi çekiyoruz. Bencil demek selfish. D'ye bakıyorum. Thoughtful, düşünceli demekti. Olumlu, laid back, tasasız, kaygısız, relax demekti. Şimdi tasasız, kaygısız, relaxsa ben onunla gerçek bir arkadaş olmaz demez. Mantıksız olur. O yüzden en mantıklı seçeneğimiz ne? B seçeneği. Kıskanç ve kabadır. Ondan gerçek bir arkadaş olmaz. Şimdi devam ediyoruz. Bakıyorum iki tane gencim var. Merlin ve Peter. Bize bir şeyler anlatmışlar. Metinleri var. Bu metinlere geçmeden önce soru köküme bakmam lazım. Soruda benden bir şey istiyor. Öncelikle buradan başlayacağım. Diğer iki slaytımızda, iki sorumuzda bir soru kökümüz yoktu arkadaşlar. Boşluğumuz vardı. Boşluğa bizden en uygun seçenek neyse onu getirmemizi istiyordu. Burada bir soru soruyor. Bakıyorum. Which one? Which one bir kalıptır. Hangisi demek? Which hangisi, one biri. Hangi birisi wrong, yanlıştır for Merlin and Peter? Merlin ve Peter için hangisi yanlıştır? Wrong yerine false da diyebilir. Bu da yanlış demek. Bakıyorum şimdi. Merlin anlatıyor. I like spending time with my friends. Spend time vakit geçirmek, vakit harcamak demek. Ben arkadaşlarımla with my friends vakit geçirmeyi severim. We have great time together. Together birlikte demekti. Biz birlikte çok iyi vakit geçiriyoruz. We go to the science fair. Bilim fuarlarına gidiyoruz. Play computer games. Bilgisayar oyunları oynuyoruz. Play soccer, futbol oynuyoruz and that sort of things. Bu tarz şeyler yapıyoruz. Çok iyi vakit geçiriyoruz arkadaşlarımızla ve bu etkinlikleri yapıyoruz. Peter'a geldim. Peter diyor ki my friends and I get on well. Get on well iyi geçinmek demekti. Together Birlikte. Biz arkadaşlarımızla çok iyi geçiniriz diyor. We love going amusement parks. Amusement park, eğlence parklarına gitmeyi çok severiz. Playing computer games, bilgisayar oyunları oynamayı çok severiz. Listening to music and dancing. Müzik dinlemeyi ve dans etmeyi çok severiz diyor. Peter de arkadaşlarıyla yaptığı şeyleri anlatmış bize. Bakıyorum şimdi A seçeneğine. They like hanging out with their friends. Onlar severlermiş. Hang out dışarıda vakit geçirmek demektir. Out zaten dışarısı demektir. Hatta futbolda da top out'a çıkar, değil mi? Dışarıya çıkar. Arkadaşlarıyla dışarıda vakit geçirmeyi severlermiş. Öyle mi? Evet. Merlin diyordu ki we have great time together. Biz çok iyi vakit geçiriyoruz ve şunları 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 yapıyoruz. Dışarı çıkıyorlar, futbol oynuyorlar. Yine Peter da diyordu ki ben arkadaşlarımla çok iyi geçiniyorum. Amusement parklara, eğlence parklarına gidiyorum. Müzik dinliyoruz, dans ediyoruz. Yani arkadaşlarla takılmayı, vakit geçirmeyi ne yapıyor? İkisi de seviyor. Olumlu. Devam ediyorum. They both. Both her ikisi de demek. Her ikisi de severmiş. Playing computer games. Bakıyorum. Computer games, play computer games oyunları oynuyorlar. Harika vakit geçiriyor ve bilgisayar oyunları oynuyor. Yine ne diyordu? Biz bilgisayar oyunları oynamayı çok severiz diyordu. B seçeneği de bu bakımdan doğru. Devam ediyorum. Merlin likes being alone. Alone yalnız demek. Merlin severmiş yalnız olmayı. Bakın alone yalnız demektir. Alone. Dikkat edin, one var içerisinde. One ne demek? Bir demek. One, two diye gidiyoruz değil mi? Bir başına yalnız olmayı, Merlin likes being alone, yalnız olmayı sever. But Peter likes going out with his friends. Out neydi? Dışarı. Dışarı çıkmayı severmiş diyor. Hayır, aslında ikisi de arkadaşlarıyla beraber vakit geçirmeyi seviyorlar. Yalnız olmayı seviyor diye bir şey söylemiyor Merlin de. O nedenle bu seçeneğimiz şurada bir dursun. Devam ediyorum. They always, her zaman, get on well with their friends. Arkadaşlarıyla her zaman iyi geçinirler diyor. Peter zaten diyordu ki I get on well together, my friends and I. Ben ve arkadaşlarım biz iyi geçiniriz diyordu. Merlin de diyordu ki we have great time together. Biz beraber çok iyi vakit geçiriyoruz diyordu. Çok iyi vakit geçiriyorsak biz arkadaşlarımızla demek ki iyi anlaşıyoruzdur. O nedenle bu seçeneğimiz de doğru. Cevabımız Ceyhan. Şimdi devam ediyoruz. Öncelikle soru kökümüze bakıyoruz. Who kim demek? Who is making an excuse? Excuse mazeret demekti. Kim mazeretini söylüyor diyor. Bakıyorum. Sally denen bir gencimiz var. Bir cümle söylemiş. Bakalım ne söylemiş? I am throwing a birthday party on Sunday. Ben bir doğum günü partisi, birthday party, doğum günü partisi düzenliyorum. Pazar günü. Would you like to come? Gelmek ister misiniz? Sally'e cevap veren Kate, Sam, Eliza ve Martin var. Bakalım onlar ne demişler? Kate, That sounds great. Harika olur. I love birthday parties. Birthday partilerini love, çok severim. Kate ne yapmış? Accept yapmış. Yani onaylamış. Accept. Kabul etmiş. Eğer biz bir daveti kabul etmişsek bir daha niye mazeret uyduralım ki? O nedenle zaten Kate olmaz. Siliyorum. Sam'e bakıyorum. I'd love to. İsterdim. Fakat my cousins, kuzenlerim are coming, geliyorlar on Sunday. Pazar günü kuzenlerim geliyor. Burada refuse yapmış, reddetmiş. Zaten biz mazereti refuse'den sonra söylüyorduk. Burada da bakın excuse'ünü vermiş. Yani mazeretini vermiş. Aslında biz doğru cevabımızı bulduk. Ama diğerlerine de bakalım. Eliza ne diyor? A birthday party, I'll definitely be there. Definitely, kesinlikle orada olacağım. Ne yaptı? Accept yaptı. Devam ediyorum. Martin. Yes, sure. Evet, tabii ki. Can you pick me up? Beni alır mısın diyor. Pick up arkadaşlar önemli bir kelimedir. Pick somebody up. Birisini almak. Birisini geçerken bir yere giderken almak ya da mesela otobüste birisini ne yapar? Bir yerden alır, bir yere götürür. Pick up birini bir yerden alıp bir yere götürmek demektir. Unutmayın bunu, önemli bir kelime. Eliza ve Martin de olmadı. Devam ediyoruz. Şimdi burada Flora ve Jack konuşuyorlar. Yine bir teklif, davetle alakalı olarak. Flora diyor, Hi Jack, merhaba Jack. Would you like to, ister misin, come my sister's birthday party tonight? Bu akşam kız kardeşimin doğum günü partisine gelmek ister misin? Martin ne diyor? Merhaba Flora, hi Flora. Bir boşluk bırakmış. I am going to visit my grandfather. Visit, ziyaret etmek. Ben ziyaret edeceğim diyor. Kimi? Büyük babamları, grandfather ya da büyük annemleri. Büyük ebeveynlerimi ne yapacağım? Ziyaret edeceğim. Ne yapmış arkadaşlar burada? Bir excuse vermiş. Demek ki reddetmiş bu. Bakıyorum şimdi A seçeneğine. Sure, why not? Tabii ki, neden olmasın? Bu bir accept cümlesidir. B'ye bakıyorum. I am sorry but I can't. Üzgünüm ama gelemem. Bakın ne yapmış? Reddetmiş, refuse yapmış. Devam ediyorum. Of course, tabii ki. I like parties. Partileri çok severim. Yes, I would like to. Evet, isterim diyor. Bunların hepsini de onaylamış. Şimdi arkadaşlar bazen soruları çözerken bütün her şeyi okumaya gerek olmuyor. Aslında biz bu soruyu seçeneklerden de çözebilirdik. Dikkat edin mesela seçeneklere. A seçeneği olumlu, C seçeneği olumlu, D seçeneği olumlu. Hiç ben soruya bakmadan doğrudan B seçeneğini aslında işaretleyebilirim. Devam ediyorum. Şimdi öncelikle soru kökümüze bakıyoruz. Which one?
Which one hangisi demekti? Which one does not yapmaz. Complete tamamlamak demek. Dialogue. Diyaloğu hangisi complete, yani hangisi tamamlamaz? Şu seçeneklerden hangisi tamamlamaz? Diyaloğuma bakıyorum. Diyaloğumda 1, 2, 3 tane boşluk var. Ben bu seçeneklerden 3 tanesini bu diyalogdaki boşluklara yerleştireceğim. Bir tanesi boşta kalacak. İşte o benim cevabım olacak. Şimdi öncelikle seçeneklere bakayım. What time? What time ne zaman? Yani saat kaç demek. Saati sormak için sorduğumuz bir soru kalıbıdır. How is it going? How is it going? Nasıl gidiyor demek. Are you free on Saturday? Free boş demek. Saturday cumartesi günü. Cumartesi günü boş musun? İşin var mı yani? How do you go to the party? How nasıl? You sen gidersin partiye. Sen partiye nasıl gidersin diyor. Diyaloğuma bakıyorum şimdi. Paul Joey'e diyor. Hey Joey, boşluk bırakmış. O da ona harika diye cevap veriyor. What about you diyor. Yani harika, what about you? Peki ya sen demek. Peki ya sen? Paul da cevap veriyor. Fine. İyiyim. Şimdi birinci boşluğuma ne gelmesi lazım? Saat kaç mı? Nasıl gidiyor mu? Cumartesi günü boş musun mu? Yoksa partiye nasıl gidersin mi? Harika dediğine göre burada bunun halini hatrını soruyor diyorum ben. How is it going? Nasıl gidiyor? O da cevap veriyor. Harika. Peki ya sen diyor. Paul da diyor ki iyiyim. Devam ediyorum. Bir soru sormuş. O da yes demiş. Ve sonra demiş ki evet. Soru sormuş. Yes, evet. Niye sordun diye cevap veriyor. Bakacağım şimdi. Devam edeyim ben. Bir ipucu daha yakalayayım. Paul cevap veriyor. How about, ne dersin? Going one of my friends' birthday party. Arkadaşlarımdan bir tanesinin doğum günü partisine gitmeye ne dersin? She invites me and my friends. O ne yapar? Invite, davet eder. Beni ve benim arkadaşlarımı davet ediyor. I know that you are into parties. Into like demektir, sevmek demektir. Into. Yani şu be into sevmek demektir. Sen biliyorum ki partileri seviyorsun diyor. Şimdi bu seçeneğime gireceğim şimdi. Saat kaç? Evet demez. Aslında ipuçlarımı da aldım. Ben zaten bunu seçmiştim. Cumartesi günü boş musun? Evet, uydu aslında. Bakıyorum partiye nasıl gideceksin? Nasıl gidersin? Olmaz. Buraya da o nedenle C seçeneğim uyuyor. Bir şey daha söylemek istiyorum burada gençler. Biz soru kalıplarıyla, yani what, when, where gibi soru kelimeleriyle başlayan bir şeye asla yes demeyiz. Mısınlı misilli bitmesi lazım. O da yardımcı fiille başlayanlar olur. O da are you var. Are you free? Boş musun diyor. O da evet diyor. Devam ediyorum buraya kadar. Joey tekrardan devam ediyor. That's a good idea. Harika fikir. Harika olur. Bir şey sormuş Joey.
Paul da cevap vermiş. At 5 p.m. PM öğleden sonraki saatler için kullanılıyordu. Saati sormuş demek ki. O nedenle ben ne yapıyorum? Direkt buraya A'yı getiriyorum. I will pick you up. Pick up neydi? Pick somebody up. Birini birden geçerken almak, götürmek. Seni saat 4'te, öğleden sonra 4'te alırım. Okay with you. Sana uyar mı? All right. Tabii ki diyor. See you then. O zaman sonra görüşürüz diyor. Cevabımız ne? D. Partiye nasıl gidersin? Bunu hiçbir yere yerleştiremeyiz. Devam ediyorum. Yine soru kökümle başlayacağım. Soru köküyle başlamak önemli. Refuse the offer. Refuse neydi? Reddet. Offer teklif. Teklifi reddet. Bununla da kalma. Make an excuse. Bir mazeret söyle diyor for it. Bakıyorum şimdi. Burada bir şey söyleyecek ve ben burada mazeret söyleyeceğim. O seçeneği bulacağım. One of your friends. Senin arkadaşlarından bir tanesi from school, okuldaki arkadaşlarından bir tanesi throwing a slumber party. Slumber party pijama partisi demekti. On Sunday, pazar günü, pazar akşamı bir slumber partisi, pijama partisi düzenliyor okuldaki arkadaşlarından bir tanesi. Invite, davet etmek, davet ediyor seni to her house. Evine seni davet ediyor. Fakat, but you have to do some errands. Errands ayak işleri demek, bazı işler demek, ev işleri demek yani. Ama senin bazı ev işleri yapman lazım tam da pazar akşamı. Şimdi sen ne yapacaksın? Bu teklifi, arkadaşının slumber party teklifini reddedeceksin. Bir de excuse koyacaksın oraya. Bakıyorum A'ya. Wow, that's cool. What time diyor. Oo, çok iyi. Saat kaçta diyor. Bu accept yapmış. Bu olmaz. Bu kabul etmiş. Devam ediyorum B'ye. That would be great. Harika olur. I'll be there for sure. Kesinlikle orada olacağım diyor. Bu da kabul etmiş aslında. Bu da cevabım olamaz, değil mi? O da accept yapmış. Devam ediyorum C ile. I'd love to. İsterdim but. Fakat. Refuse etmiş değil mi? Aslında bizim istediğimizi yapmış. Bakalım bir de excuse vermiş mi? Yani mazeret vermiş mi? I have something to do on Sunday evening. Pazar gün akşamı yapmam gereken bir şeyler var diyor. Excuse'ünü de vermiş. Cevabım Ceyhan. Ben yine de D'yi de kontrol ediyorum. D'ye bakıyorum. I have nothing to do. Nothing, no thing yani. No biliyorsunuz hayır demek. Yapacak hiçbir şeyim yok o akşam. Of course, tabii ki I'll be there. Orada olacağım. On time. Tam zamanında diyor. Bu da ne yapmış? Accept yapmış. O yüzden bu da benim doğru cevabım olmaz. Cevabımız Ceyhan. Devam ediyorum. Şimdi buradaki Diyaloğuma bağlı iki tane sorum var bakın. Fill in the blank 1, birinci boşluğu doldurun. Fill in the blank 2, ikinci boşluğu doldurun diyor. Önce isterseniz bir okuyalım, boşluklarımıza da bir bakalım. Ted ve Suzy konuşuyor. Ted Suzy'ye bir şeyler teklif edecek yine galiba. Bakalım ne diyecek. Hi Suzy, merhaba Suzy. Suzy bize cevap veriyor. Hello Ted, how are you? Nasılsın diyor. Merhaba Ted, nasılsın diyor. Ted de cevap veriyor. Things are going great. Her şey harika gidiyor. Would you like to join? Join katılmak demekti. Would you like to ister misin? Katılmak ister misin? On Sunday for a party. Join me. Bana diyor pazar günü bir parti için katılmak ister misin? Yani benimle bir partiye gelmek ister misin diyor. Suzy de bir şeyler söylemiş. What time? Saat kaç demiş. Zamanı sormuş. Where are we going to? Biz nereye gideceğiz demiş. Saat kaçta ve nereye gideceğiz demiş. Aslında bana ipucu vermiş. Ben burada Suzy'nin ne diyebileceğini tahmin edebiliyorum. Saati soruyor, nereye gideceğimizi soruyor. Devam edeyim ama. Ted'e bakayım. King's Garden. Partinin nerede olacağını söylemiş. King's Garden'da. King bahçesinde ya da kralın bahçesinde denen bir yerde. The party will start at 7 p.m. PM öğleden sonraki saatler için kullanılır. Saat öğleden sonra yani akşam 7'de başlayacak parti diyor. Devam ediyor Suzy. I love that place. O yeri ben çok severim, that place. Teddy diyor ki tamam, fine. O zaman then I'll pick you up. Pick up neydi? Birini bir yerden almaktı. At 6. O zaman seni saat 6'da alırım ben diyor. Suzy de devam ediyor. Thanks. Teşekkür ederim. That would be very nice. Bu çok güzel olur. Çok iyi olur. Ted'im yine özür dilerim burada bir boşluğum var. Ted demiş Suzy. Ted de see you then. O zaman hoşça kal diyor. Şimdi bakıyorum birinci boşluğuma ne gelecek? A'ya baktım. I'd love to but I am very busy. İsterdim ama çok meşgulüm. Burada ne yapmış? Refuse yapmış. Yani reddetmiş. İsterdim ama çok meşgulüm. Saat kaçta ve nereye gidiyoruz? Olmaz. I am glad to come. Gelmekten çok memnun olurum. Bakın burada olumlu, accept yapmış yani kabul etmiş. C'ye bakıyorum. Unfortunately, ne yazık ki gelemem, yapamam. Bakın bu da reddetmiş. D'ye bakıyorum. Thank you, teşekkür ederim. Fakat I have to take care my sister. Kız kardeşime bakmam lazım. Take care önemlidir. Take care yazıyorum buraya.
Take care bakmak demek, ilgilenmek demek. Burada kız kardeşimle ilgileneceğim diyor. Ama mesela diyelim ki ben arkadaşımla konuşuyorum, artık konuşmam bitti. Hoşça kal, goodbye. Take care de diyebilirim. Yani kendine iyi bak, take care de diyebilirim. Ama burada cümle içerisinde kız kardeşine bakmak, ilgilenmek olarak geçiyor. Burada da bakıyorum. Thank you but I have to take care of my sister dediği için bu da reddetmiş. Bu cümlede de reddetmiş. 3 tane refuse, refuse, refuse var. Bunun cevabı o nedenle B olacak. Çünkü ne zaman ve nerede olduğunu da soruyor. Direkt buralara bakmadan da gördüğünüz gibi aslında seçeneklerden de bunun cevabını bulabilirdim. 3 tane negatif var, yani refuse var, bir tane accept var. Devam ediyorum. Buradaki boşluğumu dolduracağım. İkinci blank'imi dolduracağım. Suzy ne diyebilir? Teşekkür ederim. Bu çok iyi olur, hoş olur. Başka zaman belki. Another time maybe. Bu refuse cümlesiydi, hatırlayın. Bu olmaz. Başka zaman belki Ted görüşürüz demez. Zaten kabul ettiler, partiye beraber gidecekler. Devam ediyorum. I prefer staying at home. Stay kalmak demek. Ben evde kalmayı prefer tercih ederim. I have something to do. Yapacak benim işlerim var, bir şeylerim var. I am looking forward to do it. Look forward to do dört gözle beklemek demek. Look zaten bakmak demekti. Look forward to bir şeyin gelmesini çok istekle beklemek, dört gözle beklemek demek. Ben diyor ki dört gözle bekliyorum Ted diyor. Ted ona o zaman görüşürüz diyor. Cevabımız Denizli olacak. Devam ediyoruz. Bakıyorum. Soru köküme bakıyorum öncelikle. Which answer? Which answer hangi cevap? Yani şuradaki A, B, C, D'den hangi cevap does not match? Match eşleşmek demek. Hangisi eşleşmez? With one of the questions above. Above yukarıdaki. Şu yukarıdaki sorulardan hangisiyle bu aşağıdaki cevaplar eşleşmez, dışarıda kalır diyor. Bakalım şimdi. Cevabıma bakıyorum. Slumber party. Slumber party neydi? Pijama partisi. At 10:30 a.m. Ne diyor? AM sabah saatleri için kullanıyorduk. Saat 10.30'da sabahleyin diyor. C'ye bakıyorum. Doğum günü keki. D'ye bakıyorum. At Kate house. Kate'in evinde diyor. Bakalım hangisi dışarıda kalacak bu seçeneklerden. Bu gencimiz diyor ki who is the party for? Party, who kim demek. Kimin için? For için demek. Parti kimin için? Önce bakalım. Bu gencimiz de diyor ki what type of party is it? Party Ne tür bir parti? Ne partisi yani? Doğum günü partisi mi, mezuniyet partisi mi, aile buluşması partisi mi, ne partisi? What time does the party start? Parti ne zaman başlayacak? What time ne zaman demekti. Devam ediyorum. Where would you like to have the party? Partiyi where, nerede yapmak istersiniz diye sormuşlar. Devam ediyorum şimdi. Slumber party. Partinin türünü vermiş bakın. Ne tür bir parti? Slumber party. A'yı eşleştirdim. B'ye geldim. 10.30'da, sabah saat 10.30'da. Parti kaçta başlayacak? 10.30'da başlayacak. O yüzden bunu da B ile eşleştirdim. Devam ediyorum. Birthday cake. Doğum günü keki. Parti kimin için? Parti nerede yapmak istersiniz? Olmadı bu. C. Bir kalsın. D'ye bakıyorum. Kate'in evinde. Bakın burayla uyuyor. Partiyi, would you like to have party? Partiyi nerede yapmak istersiniz? Kate'in evinde yapmak isteriz. O yüzden D de eşleşti. Bu sorun boşta kaldı ama cevabım Ceyhan. Bugün Friendship ünitesi ile ilgili soruları da çözdük ve Friendship ünitesini indirdik. Slaytlara ulaşmak istiyorsanız aşağıya tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.